Merhaba değerli arkadaşlarım. Özel Güvenlik Merkezi kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Özel Güvenlik Merkezi kanalı olarak ne yapıyoruz? Özel güvenlik görevlilerimizin sınavlara hazırlanmasını sağlıyoruz. Sonrasında iş ilanları paylaşıyoruz. Sonrasında işte çıkabilecek problemlerle ilgili konuşuyoruz. Çözüm önerileri sunuyoruz. Ve aynı zamanda yine özel güvenlik görevlileriyle ilgili haberleri de paylaşıyoruz değerli arkadaşlarım. Bugün biliyorsunuz özel güvenlik görevlileri için bazı taleplerimiz var. Bu taleplerimizin haklılığını ortaya koymak üzere üzücü bir haber vermek istiyorum. Üzücü bir haberimiz var. Ancak taleplerimiz de var. Öncelikle bir haber okuyayım size. Ondan sonra taleplerimizle ilgili de yine konuşalım diyorum. Şöyle bir size haberi okuyayım. Özel güvenlik görevlisi kavgada hayatını kaybetti. Körfez'de çıkan tartışmada tabanca ile vurduğu belediye personeli Tamer Yatan'ın elinden alıp ateşlediği silahtan çıkan 4 mermiyle hayatını kaybeden güvenlik görevlisi Kasım Kalın toprağa verildi deniyor. Olay dün saat 18.30 sıralarında Körfez ilçesi Yeniyalı Mahallesi Hamit Kaplan Caddesi üzerinde bulunan Körfez Belediyesi Teknik Hizmetler Müdürlüğü binasında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre belediyenin güvenlik görevlisi Kasım Kalın, iş çıkışı Teknik Hizmetler Birimi çalışanı arkadaşı Tamer Yatan'ı çay içmek için güvenlik kulübesine davet etti. Güvenlik kulübesinde yaklaşık bir saat oturan ikili arasında bilinmeyen bir sebepten dolayı tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesiyle tek silahın kullanıldığı arbedede çıkan kurşunlarla ikili yaralandı. Durumu gören belediye çalışanları 112 acil çağrı merkezine ihbarda bulundu. İhbar üzerine bölge sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede adrese ulaşan sağlık ekipleri ağır yaralanan Tamer Yatan ve Kasım Kalın'ı hastaneye kaldırdı. Hastanede yapılan müdahalelere rağmen iki arkadaş kurtarılamadı. Kalın da toprağa verildi. Kocaeli'nin Körfez ilçesinde çıkan tartışmada tabanca ile vurduğu belediye personeli Tamer Yatan'ın elinden alıp ateşlediği silahtan çıkan 4 mermiyle hayatını kaybeden güvenlik görevlisi Kasım Kalın toprağa verildi. Evli ve iki çocuk babası Kasım Kalın'ın cenaze namazı Yukarı Hereke Merkez Ulu Camii'nde kılınan cenaze namazı sonrasında Yukarı Hereke mezarlığında toprağa verildi. Polis hayatını kaybeden iki kişinin telefonlarını incelemeye alarak cinayete neden olan tartışmanın sebebini belirlemeye çalışıyor deniyor haberimizde arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım, bu haberde Biz özel güvenlik görevlisinin veya diğer kişinin haklılığını tartışmıyoruz. Kim haklıdır, kim haksızdır bilemeyiz orasını. Fakat özel güvenlik işinin riskli olduğuna dikkat çekmek istiyoruz. Bu risklere istinaden de bazı haklar tanınmalıdır. Bazı düzenlemeler, yasal düzenlemeler yapılmalıdır diye düşünüyoruz ve bunları dile getiriyoruz. Her zaman özel güvenlik görevlileri için gerekli olan düzenlemelerin yapılması için de konuşmaya devam edeceğiz. Ne gibi düzenlemeler yapılmalı? Konusu gelmişken hemen onları da söylemiş olalım. Güvenlik görevlilerinin de taltif olarak adlandırılan para ödülü hükümlerinden diğer emniyet teşkilatı mensupları gibi yararlanmalarını istiyoruz. Özel güvenlik görevlisinin görevi başındayken yaşadığı çalışamaz hale getiren olaylar sonucu tazminat ödenmesiyle hayatını kaybetmesi sonucu mirasçılarına tazminat ödenmesini istiyoruz. Tazminatın yanı sıra şehitlik ve gazilik unvanı da beklentilerimiz arasındadır özel güvenlik görevlileri için. Polis, asker, bekçi gibi güvenlik mensuplarının yararlandığı fiili hizmet süresi yıpranma payı ve zammı hakkından da yararlanmalarını istiyoruz, talep ediyoruz. Özel güvenlik görevlileri adına değerli arkadaşlar. Bugünlük bu videoda bu kadar diyelim. Ama sizler adına yine konuşmaya devam edeceğiz. Yine bilgilendirmelere devam edeceğiz. İnşallah bundan sonra kötü haberler vermeyiz, güzel haberler veririz. Diyelim. Başka da bir şey söylemiyorum. Bir başka canlı yayında veya videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.